Herkese merhaba arkadaşlar. Into the Dead 2'yi oynuyoruz. İkinci bölümündeyiz. Geç. Günlük görevler var. Yan görevler. Tamam, devam edelim. Ne diyor? Raid ile yangın çıkarma, mühimmat avantaj. Tamam, koşalım. Koş diyelim. Hikaye böyle bir hikaye bir yan görev çekmeyi düşünüyorum. Çünkü hep hikayenin üstünden geçersek canımız sıkılır. Onun için biraz da merak için bu yan görevi yaptıktan sonra hemen hikayeye geçeceğim. Devam edeceğim. Yalnız güzel silah ha. Bu silahı alırsak güzel olur. Ezan okunuyor. Değiştir, değiştir, değiştir. Aa! Vur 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 vur. Of be. Abi ne zombi geliyor ya. Çok geliyorlar ya. Yine aksiyonlu başladık böyle. Oo, oh, oh. Gitme oraya, gitme. Bizim dostumuz vardı, köpek. Üf be. Oo, abi yapma. Abi yapma ya. Kaçırdık arkadaşlar. Ezan okunuyor. Abi ya. Aksiyonlu başlamış, ne güzel. Taç aldık, taç. Zombi katliamı. Neyse, ileri diyelim. Yok, şimdi değil. Yeni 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 şeyler gelmiş. Şunları toplayalım. Tamam. Topla. Köpek maması aldık. Tamam. Oyunda neler varmış? Yan hikayeler var. Yan hikayelere girsek mi? Hadi girelim. Hadi girelim. Yan hikaye çünkü. Tamam, başla diyelim.
Aa. Ha, gir. Pardon. Tamam. Burada köpek cinslerini görüyoruz. Oo. Ben dün biraz araştırdım. En güçlüsü şu ortadaki kulağı dik olan. Kurt köpeği diyorlar herhalde ona. İzleyeceğiz.
Hello? Please.
Orada kimse var mı diyor. Merhaba diyor.
Hello?
Güzel. Sesini açayım. İnşallah beni duyabiliyorsunuzdur.
Please.
Böyle.
Hang on. I'll try and get a better signal.
Aa! Karşıda bir şey var. Evet, köpeğimiz ya. Mühimmat. Arkadaşımız, dostumuz geliyor. Yalnız bu bölüm silah da yapacağım ya. Bu pompalı sıktı ya. Saldır oğlum. Saldır. Lan niye saldırmıyorsun? Aa! Geç şuradan atla. Gel buraya. Hop hop. Çok sık bölümler var ya. Köpek de her şeye saldırmıyor ki abi. Baksana geçiyor. Ve saldır komutu falan olsaydı güzel olurdu ya. Öyle diyorsun saldır. Şuna saldır, buna saldır diye. Aha. Animasyon geldi.
Hello?
Ah, I got someone, finally. Listen, I'm halfway up the mountain at Osborne Base.
Osborne üstünde dağın yarısında kar var diyor.
Them things took over the place and, well, I'm in all kinds of trouble up here.
Kontrol altına alınmış.
I'm sorry. I can't stop. If I run into anyone, I'll send them back to help, I swear.
Wait, wait. There's equipment up here. We got a ammunition, vehicles.
Oo! Burada cephane bulmuşlar arkadaşlar.
Get me out of this.
Helikopter, araçlar.
I'll take you anywhere you want to go.
You better not be fucking with me.
You got my word.
Diyor ki bana yalan söylemiyorsundur inşallah.
All right. All right. I'm on my way.
Söz veriyorum diyor. Tamam, birazdan oradayız dedi. Hadi bakalım. Arkadaş bizi. Yol arkadaşlarından bazıları seni ölümden kurtarır veya sana daha fazla mühimmat verir. Ha, mühimmat da buluyorlarmış arkadaşlar.
Tamam, bunu çaldık. İleri diyelim. Aşama 2. Aşama 2'ye de girelim. Ne diyor? Silahın pozisyonu bir zombiye nişan alıp almadığını bilmeni sağlar diyor. Yukarıdaysa almış demek, aşağıdaysa almamış demek. Tamam. Şu an aşağıda. Hop. Yukarı kaç. Evet. Hop. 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 Mermimi çok harcamak istemiyorum ya. Ye oğlum lan. Oo. Toplara girdik vallahi. Güzel yerlere giriyoruz. Bıçağımız var mı? Varmış. Bıçak bir kerelik var ama. Oğlum içinden geçiyorsun. Vursana ya. Ha. Saldırsana. Saldırmıyor arkadaşlar ya. Ben sanıyordum köpek hep saldıracak falan. Oo, el bombası aldık. Ama onu burada kullanmayacağım tabii ki. Nereye giriyoruz? Kesin animasyon girecek. Evet, animasyon girdi.
Boy, you there?
Orada mısın? Yardım fişeğini şimdi fırlattım.
I just fired off a flare. Keep going in that direction till you see the outpost.
Evet, gördük.
Okay.
Görünceye kadar o. Tamam.
Yeah. I see it.
Gördüm.
Name's Russell.
Adım Russell. Arkadaşlarım bana Rusty der.
Friends call me Rusty.
Yani biliyorsun böyle derlerdi.
Well, you know, they used to.
Senin adın nedir?
Got a name there?
James.
Well, sure nice meeting you, James.
Köpek yalnız bir şey mi buluyor? Koku alıyor.
I was afraid I was going to be stuck up here. Wait. Hold up.
Ben okumuyorum. Siz okursunuz izlerken alttaki şeyleri.
Damn flare's got 'em all riled up again.
Rusty!
Alt yazıları. Ana.
Rusty, you there? Rusty!
Rusty'yi öldürdüler mi lan? Abi öldürdüler mi lan Rusty'yi? Hemen git. Herhalde oraya gideceğiz şimdi.
Hayatta kaldık. İkinci aşama tamam. Yan hikaye de güzelmiş aslında. Şu ne? Silah mı yapacağız? Topla diyelim. Altın aldık. Şuna bir bak diyor. Neyse. Şuradan bir silah yapabiliyoruz mu? Silah falan yapabiliyoruz mu? Arkadaşlara girdik. Border Collie mi? Golden var. Alman kurdu var. Oo, kaplan falan filan var arkadaşlar. Hikaye. Birinci bölüm ve daha derinlere düşeriz. Elimde kalmıştık herhalde. Oraya da bir bakalım. Yiyecek araya diyelim. Oo. Yiyeceğimiz bitmiş. O zaman arkada bırakacağız ya. Özür dilerim ateş. Ateşsiz devam edeceğiz. Arkada bırak. Mevcut şarjörünü tükettiğinde acil doldurum yap. Çok yavaş doluyor şarjörü ya. Mermi almadım mı kalıyor. Kaçması da zor zombilerden. Yalnız el bombamız var, iyi o. Hop. Silah sesleri hala geliyor ha. Burada bir mod var. Geldik. Yalnız bu yan görev değil ki, bu hikaye. Geber lan. Ben şu tüfeği alayım. Yoksa başımız belaya girecek. Aa! Tamam. El bombasını kullan. Yanlış attık ya.
Tüfeği al tüfeği. Ayaklı makine tüfeği kullan. Evet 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 evet. Kullan kullan. Havanızı temizlerim oğlum. Düş düş. Al lan kafana. Vay, Allah'tan iyi ki çıktı. Çıkmasa ebemizi öpmüşlerdi vallahi. Oğlum çıkmamış. Aa, yakalayacak. Bak annene selam söyle. Al lan yat lan oraya. Oyun biraz korkunç, biraz aksiyonlu. Şurada mühimmat var. Yat lan oraya. Çıktığın yere tekrar sokarım lan seni. Tekrar sokarım oğlum seni çıktığın yere. Aha, tabancayla kaldık. Yaklaşıyoruz, metremiz bitiyor. Tabanca kullanmak o kadar güzel ki ya. Çok zevkli. Animasyon.
James?
James, orada mısın?
They're getting through.
Yaklaşıyorum.
I'm not sure we can hold out. I hope you're
Hop.
Dad?
Helen!
Dad!
Helen! What's happening? Please!
Ana!
Ah, fuck!
Vallahi zombiler karımızla kızımızı herhalde halletti. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ya Maviş bir sus lan. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenip bir de altına yorum bırakırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.